DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün yirmi sekiz Şubat Salı günündeyiz. Kripto Time yayınımızda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün genel piyasalara geçmeden önce neden bir düşüş eğilimi var konusuna değinecek olursak aslında piyasada önemli bir söz var. Beklentiler alınır, gerçekler satılır. Nasıl ki biz geçen sene Mart ayında Fed'in faiz artırımlarını konuşuyorsak ve bunun neticesinde tabii ki de farklı etkenler de söz konusuydu. F T X olayı gibi, işte Terra Luna olayı gibi ama kripto para piyasasında aslında genel düşüşe sebep olan önemli olaylardan bir tanesi de A B D'nin para politikasını biraz daha değiştirmesiydi. Sıkı para politikasına geçmesiydi diyebiliriz. Yeni seneyle beraber yükselişlerin gelmesinin de açık sebebi aslında e, faiz indirimlerini biraz daha, e, yaşanabilecek olayıydı. Bu yaşanabilme ihtimali bizleri, e, alım yapmaya zorladığını belirtebilirim. E, şöyle ki şimdi yani geçen sene evet biz faiz indirimleri zaten beklemiyorduk. Tam tersine faiz artırımları bekliyorduk. F E D bunu biraz daha yalanlamıştı F O M C tutanaklarında ve yapmış olduğu açıklamalarda. Ancak bu sene itibariyle, e, enflasyonun yine düşmüş olmaması, işte hala güçlü duruyor olması, buna bağlı olarak verilerin de hala güçlü sinyaller vermesi Fed'in aslında yıl sonuna kadar, yılın ortasına doğru yüzde beş, yani beş yirmi beş ile beş elli arasındaki aralığa çekmesi bekleniyor faiz kararını, faiz, e, neticesini ve bunun da sonucunda aslında beklentilere dahil olan senenin sonunda faiz indirimi gelecek beklentilere biraz daha rafa kaldırılmış durumda. Bu da piyasayı satışa, satış eğilimine sürüklediğini söyleyebilirim arkadaşlar. E, dilerseniz öncelikle piyasalara bir bakalım. E, Hemen baktığımızda piyasalarda, e, dolar endeksinden başlayalım isterseniz. Dün dolar endeksi yüz beş nokta yirmi sekiz bandından bir red yedi. Bu red yemeğiyle beraber de A B D endekslerinde pozitif açılışlar söz konusuydu ve A B D endeksleri dünü pozitif kapattığını belirtebilirim. Dow Jones endeksi sıfır nokta yirmi ikilik bir artışla beraber otuz iki bin sekiz yüz seksen dokuz puanda günü sonlandırdı. S and P beş yüz endeksi üç bin dokuz yüz seksen iki puandaydı. Nasdaq Teknoloji Endeksi ise on bir bin dört yüz altmış altı puanda günü sonlandırdı arkadaşlar. BIST yüze baktığımızda ise dün biliyorsunuz ki beş bin, e, puan sınırındaydı hatta. E, şu anda ise, e, güne sıfır nokta altmış birlik bir artışla beraber beş bin iki yüz yirmi dokuz puanda başladığını söyleyebilirim. Dün de zaten Türkiye'den gelen verileri sizlere aktarmıştık arkadaşlar. E, bir de emtia tarafına göz atalım isterseniz. Emtia tarafına da bakacak olursak biliyorsunuz ki altın tarafında önemli, e, bir destek noktamız var. bin sekiz yüz altı dolar bizim için önemli bir destek seviyesi. Bunun kaybedilmemesi bizler için önemli. Kaybedilmediği takdirde yönümüz daima yukarı olacaktır. E, Evet, iki bin yirmi üçe güzel başladı altın. Resesyon ihtimallerine karşın zaten, e, resesyonun yıldızı bildiğimiz gibi, e, metaller de değerli metallerdir. Ancak şu ana baktığımızda altında büyük bir düşüş söz konusu. Bunun da sebebi yayının başında söylediğim gibi Fed'in yine faiz artırımlarına agresif bir şekilde devam edebileceği ihtimali olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ee, ben bu arada altınla alakalı bu seviyelerin bir fırsat olduğunu düşünüyorum ve bu seviyelerin değerlendirilmesi gerektiğine inananlardan bir tanesiyim. Bu seviyeleri bence, e, bir fırsat bilmeliyiz ve sonrasında hani minik minik portföyümüzde istiyorsanız tabii ki altın barındırmamız bence, e, bizler için oldukça önemli diyebilirim. E, bu arada yine hani F O M C dedim ama F O M C'nin en son gelen tutanaklarında biliyorsunuz ki ilk kez resesyon söylemlerini biz F E D üyelerinden duyduk ve bu bizim için oldukça kritik. E, şu an resesyon ihtimallerine biraz daha uzağız. Çünkü işsizliğin biraz daha patlak vermesi gerekiyor resesyonun tam olarak geldiğini anlayabilmemiz için. Ama, e, A B D'nin bence, e, şu anki eli ya kozu biraz daha sağlam. Resesyona, resesyonla beraber, e, seçimde ya iki bin yirmi dörtte seçimleri var biliyorsunuz ki resesyonla ya da yüksek faiz oranıyla beraber seçime girmek isteyeceklerini ben düşünmüyorum. Ge-, ki genel piyasadaki algı da bu şekilde. O sebepten dolayı senenin son aylarına doğru biz A B D'nin biraz daha, e, gevşemeye başladığını, başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunun haricinde ise döviz kurlarına göz atacak olursak dolar T L paritesi on sekiz seksen yedi bandında, e, yatay seyrini sürdürdüğünü belirtebilirim. E, Euro T L paritesi yine yirmi T L'nin altında, e, seyrediyor. Euro dolar paritesi bir nokta sıfır beş bandında. Perşembe günü Avrupa bölgesinden enflasyon tüfe kararını alacağız ve sonrasında yine para politikalarına dair, e, sinyalleri arıyor olacağız. Bu da dolar endeksiyle karşı, ya karşıt olduğu için, e, biraz daha güçlenmesi kripto paralara ve küresel piyasadaki e, yani ürünlere, enstrümanlara yarayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunun haricinde kripto paralarda korku ve açgözlülük endeksine göz attığımızda elli üç ile, e, doğal seviyede seyrediyor. Şunu hemen değiştireyim. E, şimdi kripto paralarda market cap zaten hala bir trilyon doların üzerinde. Çünkü Bitcoin'de, e, yükselen trendde biraz sonra da geleceğiz. on beş bin dolarlardan gelen, e, trendde hala koruduğunu ve aşağı sarkmadığını görüyoruz. Biraz sonra dediğim gibi Bitcoin'in teknik analizlerine de göz atıyor olacağız. Bitcoin dominansı bir miktar yükselmiş durumda. yüzde kırk iki nokta üç seviyesinde. Ethereum'un ise bir miktar geri çekilmiş durumda. yüzde on sekiz nokta altı seviyelerinde seyrediyor dominans, yani pazar hakimiyetleri. Bitcoin şu anda yirmi üç bin dört yüz dolar bandında seyrediyor. Ethereum bin altı yüz yirmi sekiz seviyelerinde seyrettiğini söyleyebilirim. Bunun haricinde Ripple'da bir miktar yükselme söz, yani Ripple'da yatay seyir söz konusu. E, sıfır nokta otuz yedi dolarlar korunuyor.
Cardano sıfır nokta otuz altı, Dogecoin sıfır nokta sıfır sekiz bandında, Solana'da düşüşler devam ediyor. yirmi iki dolar, yirmi iki nokta otuz dört, e, seviyelerinde seyrettiğini belirtebilirim. Bir de, e, hemen sizlerle beraber kripto para piyasasındaki önemli gelişmelere göz atalım isterseniz. Dün, e, S E C Başkanı, e, Gary Gensler bir açıklama gerçekleştirdi ve Bitcoin haricindeki diğer tüm kripto paraların bir menkul kıymet olduğunu açıkladı ve bu bir tartışmaya sebep oldu. Biliyorsunuz ki menkul kıymetler aslında değiştirilebilir ve muhafaza edilebilir. E, bir bütün ürünlere verilen, e, isimler, isim olarak geçiyor arkadaşlar. E, şimdi yaptığı açıklamada zaten biraz daha tartışma konusu oldu, olduğunu söylemiştim sizlere. Ve bunun neticesinde aslında insanlar bu sadece Gary Gensler'ın kendi, e, fikridir. Bu herhangi bir, e, yaptırıma söz konusu olabilecek bir şey değildir. Ve, e, Gary Gensler bir karar merci değildir açıklamaları gerçekleştirdi. E, gerçekleştirildi ve, e, oldukça büyük bir tartışma yarattı aslında kripto para piyasasındaki herkes adına, e, bu biraz daha konuşulduğunu belirtebilirim. E, şimdi onun haricinde de bir açıklama daha gelmişti bu arada dün gün içerisinde. E, önümüzdeki dönemlerde düzenlemelerle beraber kripto para piyasasında yer alan kripto para birimlerinin neredeyse yüzde yetmişinin, e, çöp olacağını ve, e, ekosistemde artık yer almayacağı açıklamalarını yaptılar. Bu bizim için güzel bir haber çünkü bizim için önemli olan projesinin sağlam olması, güvenilir olması ve geleceğe yönelik olarak, e, birkaç hizmette, avantajda bizlere sunması önemli oluyor biliyorsunuz ki. Onun haricinde meme coin, shitcoin gibi şeylerin aslında bu ekosistemde yer almaması gayet güzel olacaktır. Çünkü günden güne kripto para birimleri artmaya devam ediyor. Şimdi notlarıma da bakıyorum. Şimdi, e, notlarımı da tabii ki de es geçmek istemiyorum. Evet. E, şimdi bir de diğer haber gelişmemize bakacak olursak, e, şimdi Robinhood biliyorsunuz ki, e, o zaten bir süredir sürekli spekülasyonlara ve manipülasyonlara karşı güçlü durmaya çalıştığını belirtebilirim arkadaşlar. Robinhood S E C tarafından mahkeme celbi geldi ve mahkemeye çağrıldı. Bununla alakalı da, e, kripto para faaliyetlerinin uygunsuz olması sebebiyle, e, yapıldığı söylendi. Önümüzdeki süreçlerde bu mahkemeyle alakalı nasıl, e, seyirler söz konusu olacak? Bunları da sizlere aktarıyor olacak, olacağız. S E C'in zaten kripto paralar özelindeki bu hamleleri devam ediyor. Biraz daha baskılamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bir de Avrupa Merkez Bankası dijital Euro'nun online ve eşler arasında ödemelere öncelik vermesini, e, amaçladıklarını belirttiler. E, genel olarak tabii ki de kurum ve kuruluşların kullanımına ya da devletin kullanımına, transferine vesairesine açık olacak. Ancak, e, bir kişisel kullanıcılara ücretsiz olması gerektiğini savundular arkadaşlar. Bununla alakalı da zaten belgelerle beraber online alışverişlerde, e, kişisel kullanıma öncelik tanınması gerektiğini de açıkladılar arkadaşlar. Bunun haricinde ise Bank of England, biliyorsunuz ki Rishi Sunak zaten geçtiğimiz sene içerisinde sonradan e, başkanlık koltuğuna oturdu ve kripto paralara yönelik pozitif e, bir algısı olduğunu zaten sizlere açıklamıştım. Ve kripto paraları dijital dünyaya adım atabilmek açısından dijital pound'un büyük bir fırsat olduğunu görüyorlar e, Bank of England tarafı. Ve bunun neticesinde de dijital para birimlerinin çalışmalarının devam ettiğini açıkladılar. Bir diğer haber gelişmemize göz atacak olursak Blockchain Founders Fund Web üç benimsenmesi için, Web üçün yeni nesil internetin benimsenmesi için yetmiş beş milyon dolar topladığını açıkladı ve e, yatırım yapan, e, bağış turunda yatırım yapan e, şirketler arasında Polygon, Ripple, işte Neo gibi birçok e, isimler yer aldığını belirtebilirim. Zaten söylemiştim. iki bin yirmi üçün ilk yayınlarında söylemiştim sizlere. Web üç, N F T, Metaverse gibi kavramlar aslında bu sene biraz daha geliştirilmek için, boğanın öncesinde biraz daha altyapıyı sağlamlaştırmak için önemli olacaktır ve bu çalışmaların ben devam edeceğini söylemiştim sizlere. E, bu toplanan bağış da umarım, e, gerçekten doğru bir şekilde kullanılabilir diyeyim sizlere. Şimdi onun haricinde buradaki ekranda yer alan bir, e, sonucumuz var. Bir anket gerçekleştirildi Amerika'da ve anket sonuçlarında A B D'li vatandaşların finansal sistemdeki eşitsizlikten, e, memnun olmadıkları ortaya çıktı. iki binden fazla Amerikalı yetişkin insan bu ankete katıldı arkadaşlar ve Şubat ayı içerisinde bu anket çevrim içi olarak gerçekleşti. E, finansal sistemin haksız şekilde, e, sürdüğünü ve devam ettiğini söylediler ve güçlü tarafın biraz daha, e, güçlendiğini, hatta daha güçlendiğini açıkladılar ve şuna örnek çekebilirim. Nasıl Türkiye'de aslında gelir eşitliği, gelir adaletsizliği söz konusuysa, zenginler çok zengin, fakirler de çok fe-, fakirse ve orta, e, segment bir türlü bulunamıyorsa Amerika'da da aslında bu geçerli bir durum. İnsanlar paralarının, var olan paraların üzerine daha da katlanarak paralarını koymaya devam ediyorlar. Ancak bu, e, anket bizim için neden önemli? Son zamanlarda biliyorsunuz ki kripto para piyasasında endişeler hakim ve bunun neticesinde de aslında A B D tarafında çıkan sonuçla beraber, e, insanların kripto para biraz daha porf-, e, kripto paraları portföyünde bulundurdukları ve hala, e, kripto para almaya devam edecekleri belirtildi. Yani katılımcıların yüzde yirmisi hala kripto para sahipleri, sahibi olduklarını ve yaklaşık üçte biri de önümüzdeki yıl içerisinde kripto para satın almayı, satmayı ya da ticaretini gerçekleştirmeyi, e, açıkladılar. Yani istediklerini açıkladılar ve kripto yatırımcıları Amerikalıların daha genç kesimlerinin hala kriptoların gelecekte, e, toplumsal faydalar sağlayabilecek, e, bir değer yatırımı olarak gördüklerini bu anket sonucunda biz, e, görüyoruz diyebiliriz, şahit oluyor diye, oluyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Bu anketi de geçelim.
E, bir de biliyorsunuz ki Bored Ape Yacht Club e, N F T koleksiyonların en iyilerinden bir tanesi ve yeni bir N F T koleksiyonu duyurdu Yuga Labs tarafından ve üç, üç yüzden farklı eş, üç yüz farklı eşsiz parçadan oluşacağını da açıkladılar. Bitcoin tabanlı olacak bu N F T'ler. Ee, ve arkadaşlar bu N F T'lerin zaten biraz önce de söylediğim gibi yani tabii ki de N F T alınmasına ben e, karşı değilim ama Yuga Labs gibi aslında güzel N F T e, yapan şirketler tarafından alınması bence oldukça iyi olacaktır sizler için. Çünkü saçma sapan N F T'leri aldığınız zaman bunun dönüşü sizlere biraz kötü oluyor diye açıklayayım son olarak. Ee, bir de Bitcoin'e bakalım. Biraz önce de söylediğim gibi şu anda düzeltmeler söz konusu ama bu düzeltmeler bizim için iyi düzeltmeler. Ee, yirmi dört, yirmi bir bin dört yüz dolar bandı kaybedilmediği sürece bizim yönümüz yukarı olacaktır. Bu bandın kaybedilmesi tabii ki de satışları hızlandırabilir. Tabii ki de bu satışları hızlandırmasının da bir etkisi olarak, e, A B D'nin gelecek olarak enflasyon kararı olduğunu belirtebilirim sizlere. Ee, bunun haricinde ise zaten burada görmüş olduğunuz aslında yirmi dört bin dolar sınırı, yirmi dört bin doların üzerinde kaldığı müddetçe Bitcoin'de lider kripto para biriminde yön mutlaka yirmi sekiz bin dolarlara doğru olacaktır. Tabii ki de kısa vade içerisinde bu işte bir haftalık vade içerisinde, süre içerisinde bu beklenilmeyebilir. Ancak yirmi sekiz bin dolar zaten şu anda herkesin konuştuğu, herkesin beklediği bir seviye. Ee, ara bir boğa seviyesi, sonrasında otuz bin, otuz dört bin dolar seviyeleri gelmesi, e, şeklinde tabii ki de bu gerçekleşecektir. Ama bizim için önemli olan yirmi bir bin dört yüz dolar bandının muhafaza edilmesi, sonrasında yönümüzün yukarı olacağını düşünüyorum. Ee, bunun haricinde ise Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'da da günlük bazda yüzde sıfır nokta kırklık bir düşüş söz konusu ve şu an içerisinde, e, bin altı yüz yirmi yedi dolar bandında fiyatlanıyor. bin altı yüz bandına kadar geri çekilme söz konusuydu. Ancak Bitcoin gibi aslında bizim için önemli olan bin beş yüz doksan ve hatta, e, bin beş yüz elli seviyelerinin kaybedilmemesi önemli olacaktır. Kaybedilmesi halinde zaten yönümüz aşağı olacaktır. Tam tersi bir durum içerisinde ise, e, bizim için Ethereum tarafında bin altı yüz seksenin üzerinde fiyatlanması Ethereum'un aldık, e, oldukça büyük bir, e, aslında önem arz etmektedir. Ve sonrasında zaten yönümüz yukarı olacaktır. Bizim görmüş olduğumuz seviyeler, hatta en son ki tepe seviyemiz bizim bin yedi yüz kırk bandı olmuştu. bin yedi yüz kırk bandına sonra, e, hani bizim hedefimiz olacak, direnci söz konusu olacak ve sonrasında işte bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli dolar bandı gibi seviyeleri biz konuşuyor olabileceğiz Ethereum tarafında.
Ee, bir de A V tarafına bakalım. Hemen burada notlarımı da değiştireyim. Şimdi A V tarafında ise bulunduğu bölgeyi zaten hani buraya geçmişe baktığımızda bir süredir koruduğunu görüyoruz. Ne zamandan itibaren? on üç Ocak tarihinden itibaren aslında doksan beş dolarla yetmiş üç dolar bandında bir zikzak çizerek fiyatlandığını görüyoruz. Güç topla, yani güç topluyor da diyebiliriz bununla alakalı. Evet, çok e, dar bir bant aralığı değil bizler için. Önemli bir kar marjı söz konusu bu bantlar aralığında. Ancak orta uzun vadeye baktığımızda aslında yirmi beş, e, doksan beş dolarların üzerinde fiyatlanması gerektiğini zaten biliyoruz. yetmiş üç doların kaybedilmesiyle beraber de altmış dört dolarlara kadar bir gevşeme söz konusu olacaktır A V tarafında. Bunun için yön tayini ne zaman gerekli? Bitcoin'in dediğim gibi yirmi dört bin dolarların üzerinde kalıcılık sağlamasıyla beraber biz aslında burada gördüğünüz yetmiş üç dolar desteğine yakın fiyatlanmayacağız. Tam tersi bir şekilde seksen doların üzerinde, hatta doksan beş dolar sınırında fiyatlamasını göreceğiz A V tarafının diyelim. Bir de Algorand'a bakalım isterseniz. Şimdi, e, onda da aynı şekilde diğer altcoin'lere nazaran, e, tabii ki de çok büyük bir güçlü duruş söz konusu değil ama diğer altcoin'lere nazaran biraz daha iyi seyrettiğini söyleyebilirim. En son görmüş olduğu tepe noktası elli beş dolar bandı. E, elli beş dolar bandına tekrar yükselebilmesi için aslında, e, ve yükselişlerin devam edebilmesi için açısından e, kırk sekiz nokta on iki seviyesinin üzerinde kalması bu desteği, e, direnci aslında desteğe çevirmesi bizler için önemli olacaktır. Bu bölgeyi koruduğu sürece Fed'in de gelmiş, e, Fed'in de söylemiş olduğu, belirtmiş olduğu faiz kararının neticesinde tabii ki de pozitif gelmesiyle beraber yönümüz elli beş dolarlara kadar ve onun üzerindeki seviyelere kadar olacaktır. Hatta altmış beş nokta yetmiş beş, e, bandına kadar bir yükseliş görebiliriz piyasanın pozitif fiyatlanmasıyla beraber. Tam tersi bir yönde ise bizim aslında kırk beş nokta elli beş dolar seviyelerini kaybetmememiz oldukça kritik olacaktır arkadaşlar. Bir de ApeCoin tarafına bakalım istedim. Çünkü biraz önce söylediğim gibi Yuga Labs'in üç yüz farklı N F T koleksiyonu çıkaracağını söylemiştim sizlere. Ee, onda herhangi bir fiyat değişikliği söz konusu olmadı arkadaşlar. Ee, yirmi beş Şubat tarihinde dört nokta seksen beş seviyelerine kadar yükseldi. Bizim için önemli olan Ape tarafında beş doları muhafaza edebilmesidir. Burayı muhafaza etmesi halinde sonraki direnç seviyelerimiz beş nokta kırk dört, beş nokta elli altı ve altmış sekizlere doğru olacaktır ve sonrasında altı dolar seviyelerini zaten konuşuyor olacağız arkadaşlar. Bunun tam tersi bir yönde ise bu seviyenin, yani beş doların kaybedilmesiyle beraber biz beş, e, dört nokta elli sekiz bandına kadar bir geri çekilme, e, geri çekilmelere şahit olabiliriz ApeCoin tarafında diyelim.
Şimdi güne dair önemli gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışmıştı, çalıştım. Dün de söylemiştim. Aslında Avrupa'dan gelecek olan enflasyon kararı ve para politikası sinyalleri bizler için oldukça önemli. Çünkü A B D'nin e, Avrupa bölgesinin yani Euro'nun aslında dolar karşısında biraz daha değer kazanması kripto paraları biraz daha e, rahatlatacaktır. Rahat bir nefes almamıza sebep olacaktır. Çünkü dolar endeksi e, yüz beş bandından bir red yedi ama bizim yani biraz daha rahatlayabilmemiz açısından yüz bir bandının biraz daha fiyatlanması, o seviyelere yakın olması daha önemli olacaktır ve sonrasında haftaya ve sonraki haftalarda A B D'den verileri almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu süreç içerisinde biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Biraz önce söylemiştim altınla alakalı. Biliyorsunuz ki altının şu anki seviyeleri kesinlikle bir alım fırsatıdır. Siz F X tarafında e, ons altın e, paritesinde bir işlem açtığınız zaman orada e, günlük olarak swap ödersiniz ve gerçekten ciddi swaplar ödüyorsunuz. Ama kripto para piyasasında biliyorsunuz ki ons altın endeksi bir dijital kripto para birimi var. Oradan aldığınız zaman bizim borsamıza giriyorsunuz, e, hesabınızı açıyorsunuz, hesabınız onaylanıyor ve sonrasında gördüğünüz gibi para yüklüyorsunuz. T L cinsinden para yüklüyorsunuz ve neticesinde de aslında market ekranından e, Pax Gold'u satın alabiliyorsunuz. Bunu orta vadede bekletebilirsiniz. İşte bir aylık süreç içerisinde de bekletebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum ve bunun neticesinde kesinlikle e, kar elde edebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü altın bu senenin en düşük seviyelerine e, tekabül ediyor durumda şu anda e, diyelim. Bugünlük bu kadar olsun. Çok fazla konuştum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Heh, bunu da söylemeyi unutmayayım. E, akşam bizim Twitter e, hesabımızda, DyorEX'in Twitter hesabında e, Buğra Ayan ile beraber aslında Web üç ile e, konu başlığı altında biraz daha konuları değerlendiriyor olacağız. Sizleri de bekliyorum. Sakın kaçırmayın. Çok güzel bir yayın olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.